Arkadaşlar şimdi size çoban köpeği nasıl yetiştirilir? Ben bunu çok aradım. Çok fazla aradım, kafayı yersiniz. Bilmiyoruz yani, nereden öğreneceğiz? En güzel şey internet. Aradım aradım bulamadım. Çoban köpeği nasıl yetiştirilir arkadaşlar? Birincisi neyi tercih etmeliyiz? Kangal ya da akbaş. Ben akbaşı tercih ettim. Neden olduğunu söyleyeyim. Akbaş, bu bir akbaş eniği. Çok aradık bunu da. Bu bir akbaş eniği. Biz bu akbaş eneğini çok zor bir yerden bulduk. Akbaşı nasıl ayırt ediyorsunuz? Birincisi gözler kahverengi olmalı. İkincisi burun kısmının şurasında beyazlık olmalı. Üçüncüsü de akbaşlar beyaz hayvanlardır. Çok fazla tüyleri olmaz. Bizim köpek sıcak olduğu için hava serin <laughs> yerlere yatıyor. O da çamur oluyor. Normalde bembeyaz. Golden eneği gibi oluyor. Arkadaşlar biz kulaklarını kestirmedik. Ben bunu biraz ters görüyorum. Yani doğru bir şey değil bence kulak kestirmek. Kulak kestirmedim ama akbaşlar domuzlara karşı başarılılar ama kurtlara karşı değiller. Bunu deneyimlerimizle yaptık. Bu köpekler nasıl eğitiliyor? En iyi aldınız. Bunların fıtratında zaten çobanlık var. Bunu asla atlamayın. Çobanlık bu hayvanların genetiğinde var. İnek nasıl süt vermesi gerekiyorsa veriyor. Çoban köpekleri de kuzuyu, koyunu çok iyi güdüyor. Nasıl alıştırıyorsunuz? Şu şekilde alıştırıyorsunuz. Gel buraya Duman. Duman yat. Köpeği şu şekilde alıştırıyoruz arkadaşlar. Birincisi koyunun sütünü sağıyorsunuz. Koyunun sütünü sağdıktan sonra yal diyoruz biz, arpa buğdayı. Arpa buğdayıyla beraber karıştırıyoruz. Arpa buğdayı şart mı? Değil ama biz bunu arpa buğdayıyla tercih ettik. Kuru ekmek olabilir. Bu şekilde besleyebilirsiniz. O nereden beslendiğini bilecek arkadaşlar. Yani bana kim bakıyor? Bunu iyi bilmeli. Daha sonra çiftlikte serbest olmalı enikler. Enik serbest olmalı ki koyunla bağışmalı. Birbirlerine girmeli. Kendisinin adı Duman arkadaşlar. Duman burada kuzuların içinden hiç çıkmıyor. Koyunların içinden hiç çıkmıyor. Onlarla iç içe. Birisi geldiği zaman onlara hırlıyor. Çünkü biz çiftliğe çok fazla yabancı insan almıyoruz. Sadece bizi biliyor. Sadece bizimle oynuyor. Sadece bizimle yemeğini yiyor. Sadece bize kaşıttırıyor kendisini. Daha sonrasında biz bunu nasıl yaptık? Bizim ilk köpeğimiz değil Duman. Bundan önceki de Akbaş'tı. Bundan önce de yine bir kangalımız vardı. Duman'dan önce Duman'ın abisi Ateş. Onu biz böyle yetiştirdik. Koyun içinden hiç ayrılmadı arkadaşlar. Çok sadıktır. Yanına kimseyi sokmaz. Her şeyi bilir. Kötü niyetli olanın kokusunu alıyor arkadaşlar ve onu uzaklaştırıyor. Çobanımızı uyarıyor havlayarak. Çok sargındır ama zarar vermez. İnsancı değildir arkadaşlar akbaşlar. Gerçek akbaş, gerçek kangal insancı değildir. İnsanı ısırmaz. Ama onu da hayvanın içine sokmaz. Akbaş. Duman göster dişleri. Dumanın gözleri gördüğünüz gibi kahverengidir. Böyle arı kahverengi. Şuradaki beyazlık da önemli. Akbaşların en büyüğü. Bu bir erkek yavru.
İnşallah başarılı olmuştur. Size anlatabilmişimdir. Ben çok zorlandım. Sizler zorlanmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.